Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize veren Ağrı Yaşam'a, Zeki Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilere burada sevgi ve saygılarımı ileterek başlamak istiyorum. Şimdi bu kahvaltıyla alakalı 2 ay önce Sayın İçişler Bakanımızın talimatıyla, önerisiyle Kaymakam Bey bizi aradılar. Şerafettin Bey, İçişler Bakanımızın talebi var. Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu'yla bir kahvaltı programı yapmak istediklerini söylediler. Dolayısıyla biz de bunun üzerine Sayın Kaymakam'a dernek başkanlarımızla, sivil toplum örgütlerin başkanlarıyla bir istişare toplantısı yapalım. Onun üzerine size dönüş yapacağımızı söyledik Sayın Kaymakam Bey'e. Dolayısıyla bu süreç böyle başlarken tabii o dönemlerde hem tatil araya girdi hem de insanların çoğu burada değildi. Dolayısıyla biraz geç kalınan bir toplantı oldu. Ve biz dernek başkanlarımızla bir toplantı yaptık, bir istişare toplantısı yaptık. Eğer dernek başkanların talepleri Sayın İçişler Bakanı'na lanse edilecekse biz burada kendi hür irademizle, bir STK başkanı hür iradesiyle bu soruları soracaksak o zaman İçişler Bakanımızla bu kahvaltı programında bir araya gelmek istiyoruz dediler. Bunun üzerinde ben de Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platform Başkanı olarak Sayın Kaymakam'ı aradım. Efendim, biz bu toplantıyı gerçekleştirebiliriz. Sizlerin misafirleri olarak Doğu ve Güneydoğu dernekleri ve başkanları orada olacaklarını söyledik. Dolayısıyla daha sonraki süreçlerde bize gelen duyumlar, haberler şu yöndeydi. Esenyurt İl Dernekler Birliği Başkanı Sayın Orhan Onur ve bazı arkadaşların bu Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu'nu ekarte etmek amacıyla bir sabote yapacağını, efendim Sayın Kaymakam'a gidip bu yönde anlaştıklarını bize duyumlar geldi. Ben de bunun üzerine seyredelim dedik. Her şey ortaya çıkacaktır. Ona göre önlemlerimizi aldık ve kahvaltıya 3 gün kala Sayın Kaymakam beni aradı. Dedi ki başkanım, biz kahvaltıyı pazar günü yapıyoruz. İçişler Bakanımız pazar günü burada. Dolayısıyla bu kahvaltı yapılacaktır. Ben de bunun üzerine Sayın Kaymakam'a dedim ki efendim yarın sizleri ziyaret edeceğiz. Toplantıyla alakalı nasıl tertiplenecek, kimler konuşacak, konuşmacılar kimler olacak Bunun üzerine sizi ziyaret edeceğiz dedik ve İl Dernekler Birliği Başkanımızla beraber Sayın Kaymakam'ı ziyaret ettik Cuma günü. Ziyaret ettiğimizde o esnada Sayın Kaymakam'a şunu dedik. Efendim, Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu Başkanı olarak biz orada konuşmacı olarak katılım sağlayacağız. Dernek başkanlarımız toplantıya icabet edecekler. Böyle listeleri verdik ve kaymakamlıkta anlaşarak ayrıldık. Kahvaltı günü biz bütün tabi dernek başkanlarımızı davet ettik. Herkesin fikrine sunduk. Grubumuzda paylaştık. İsteyen katılır, katılmak isteyen istemeyene de saygı duyuyoruz dedik. Ve %90 gibi bir katılım sağlandı. Pazar günü salona gittiğim zaman baktım ki benim ismim masada yok. Bazı dernek başkanlarımızın isimleri yok. Kendilerine göre bir toplantı tertiplemişler. Sayın Kaymakam, İl Dernekler Birliği Başkanı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Toplantı Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu adına yapılmış. Bizler davet edilmişiz. Bakan Bey'in yanında efendim İl Dernekler Birliği Başkanı oturuyor. Ben de o zaman tepki gösterdim. O zaman İl Dernekler Birliği olarak yapsaydınız dedim. Dolayısıyla eğer Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu adına yapılacaksa ki orada gençlik platform başkanlarımız da oradaydı. Taner Karaaslan oradaydı, diğer arkadaşlarımız oradaydı. Biz tek yekün katılım sağladık. Ben orada biraz kızarak tepkimi gösterdim. Salondan ayrılacaktım ama toplantı sabote edilmesin diye, efendim biz arkadaşlarımız rahatsız olmasın diye, Bakan Bey rahatsız olmasın diye, milletvekillerimiz rahatsız olmasın diye biz oturduk. Bir yerde oturdum ben. Orada ismim olmadığı bir yerde oturdum. Sayın Milletvekili Tülay Kaynarca geldi orada, o da yanımda oturdu. Toplantıya devam ettik. Dedi ki mikrofon geldiği zaman, bize söz hakkı verildiği zaman biz de kalkarız. Efendim toplantının yanlış olduğunu, efendim bunlar temsiliyet noktasında yanlış hareket yaptığını Kaymakam Bey'in biz dile getirecektik Sayın İçişler Bakanı'na. Dolayısıyla biz toplantı başladı. İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya konuşmasını yaptı. Sonra Orhan Bey yaptı, İl Dernekler Birliği Başkanı. Tülay Kaynarca konuşma yaptıktan sonra Bakan Bey konuşması başladı. Zaten orada her şey anlaşıldı ki bizim konuşmamızı engelliyorlar, bizi sabote ediyorlar. Doğu ve Güneydoğuları sabote ediyorlar. Biz de şu çok önemli.
Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platformu adı altında İçişler Bakanımızı kandırarak oraya efendim başka yerlerde adam getirerek Doğu ve Güneydoğular resmini vererek Doğu ve Güneydoğuları kimse sabote edemez. Dolayısıyla ben burada sesleniyorum. Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platform adına daha sonra yaşanan hadiseler ve olaylardan sonra defalarca mikrofonu istememize rağmen orada bir tane adam ayarlanmış, mikrofon eline verilmiş. Orada Tülay Kaynarca şahittir, milletvekilleri şahittir, dernek başkanlarımız şahittir. Biz orada sabote edildik. Efendim bize karşı bir engel koyulmuş. Salonda Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platform Başkanı Şerafettin Öztürk'e konuşma hakkı verilmeyecek. Sesimizi kısmak istediler. Dolayısıyla bunun üzerine biz Doğu ve Güneydoğuların hakkını ve hukukunu koruyarak hemen toplantı bitmeden kalkıp orada tepkimizi gösterdik. Resimlerde vardır. Biz Sayın İçişler Bakanımıza şunu söyledik. Ben bu toplantıyı protesto ediyorum. Doğu ve Güneydoğu Dernekler Platform Başkanı olarak ben toplantıyı protesto ediyorum. Mikrofonu protesto ediyorum. Bu toplantı Doğu ve Güneydoğulara yönelik yapılmamıştır. Doğu ve Güneydoğular burada sabote edilmiştir. Ben de başkanı olarak bu tepkimi gösteriyorum. İçişler Bakanımıza doğru yürüdüm. Kendisine protestomu ilettim ve aşağı indiğimde İçişler Bakanımız daha sonra geldi. Efendim burada yanlışlar yapılmıştır. Bizim haberimiz yoktur. Toplantıyı tertipleyen insanlar yanlış yapmıştır. Bize dile getirdi. Kendisinin talebi şudur. Eğer davet edilirsem Doğu ve Güneydoğularla ben bir toplantı yapmak istiyorum dedi Sayın İçişler Bakanı. Biz de dedik ki istişarelerde bulunacağız. Eğer dernek başkanlarımız böyle bir talebi varsa biz İçişler Bakanı'yla her yerde toplantı yaparız. Efendim Doğu ve Güneydoğularla biz şunu dedik İçişler Bakanı'na. Eğer gerçek Doğu ve Güneydoğularla bir araya gelmek istiyorsanız o zaman bizimle masaya oturacaksınız Sayın İçişler Bakanı. Ya oradaki resmi biz bunu yapmak zorundaydık. Tepkimizi göstermek zorundaydık. Doğu Güneydoğu bu kadar iddiası olan, bu kadar projesi olan, önümüzdeki süreçlere ülkeye damga vuracak projelerle hazırlanan ve yola çıkan Doğu ve Güneydoğu Dernekler Federasyonu elbette ki orada Doğu ve Güneydoğuların dernek başkanlarımızın hakkını korumak zorundaydım ve biz güzel bir şekilde gayet demokratik içerisinde, biz bu ülkede demokrasi varsa eğer o zaman herkes kendi hür iradesiyle hakkını aramak zorundadır. Biz de o gün gereğini yaptık.
Sesli bir şekilde protestomuzu yaptık. İçişler Bakanımıza anlattık. Ben tabii burada bu toplantıyı bu hale getiren Esenyurt Kaymakamına sesleniyorum. İçişler Bakanımıza sesleniyorum. Orada bulunan milletvekillerimize sesleniyorum. Ve İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya sesleniyorum. Esenyurt Kaymakamı bu toplantıyı sabote etmiştir. Sayın İçişler Bakanımızın ve Sayın İstanbul Valimizin gereğini yapmasını bekliyoruz.